Nereden geldiğini öğrenmem oldukça uzun sürdü. Bana bu kadar çok soru soran Küçük Prens benimkileri hiç duymuyordu. Neyse ki sorduğu soruların cevaplarını biliyordum. Şu saçma sapan dünyada oradan oraya dolaşmak işe yaramıştı. Örneğin, uçağımı ilk gördüğünde şu nesne de nedir diye sormuştu. Ne yazık ki size uçağımı çizemeyeceğim. Çünkü bana göre oldukça karmaşık bir şey bu. O bir nesne değil, benim uçağım. Gökyüzünde uçar. Onu uçabildiğimi söylemekten gurur duymuştum doğrusu. Bunun üzerine "Ne? Yani gökten mi düştün?" diye haykırdı. Evet dedim, alçak gönüllü bir tavırla. Ah, ne eğlenceli. Sonra da kahkahalarla gülmeye başladı Küçük Prens. Bu çok canımı sıkmıştı. Talihsizliğimle alay edilmesinden pek hoşlanmam. O halde sen de gökyüzünden geliyorsun, dedi. Peki hangi gezegenden? Bir şey yakaladığımı anlamıştım ve hemen onu sorguya çektim. Yani sen başka bir gezegenden mi geldin? Ama soruma cevap vermedi. Kibarca başını salladı. Bir yandan da bakışlarıyla uçağımı inceliyordu. Bununla pek fazla uzaktan geliyor olamazsın. Gözleri daldı. Uzun bir süre sonra cebinden çizdiğim koyun resmini çıkararak bu yeni hazinesini incelemeye koyuldu. Bu başka bir gezegen konusunda bana kesin bir cevap vermemesinin merakımı nasıl arttırdığını tahmin edebilirsiniz. Tabii ki ben de daha fazlasını öğrenmeye çalıştım. Nereden geliyorsun sen küçük dostum? Sözünü ettiğin bu, benim yaşadığım yer neresi? Çizdiğim koyunu nereye götüreceksin? Bir süre düşündükten sonra şöyle söyledi. Çizdiğin koyunun en iyi yanı ne biliyor musun? Geceleyin onu ev olarak kullanabilecek. Elbette. Hem iyi bir çocuk olursan sana onu bağlaman için ip ve bir direk de çizerim. Ama Küçük Prens bu söylediklerime çok şaşırmıştı. Bağlamak mı? Ne komik fikir. Ama eğer onu bağlamazsam başıboş kalır ve kaybolur. Küçük dostum yine kahkahalara boğuldu. Ama nereye gidebilir ki?
Her yere, burnunun doğrusuna. Bunun üzerine Küçük Prens ciddi bir tavırla, "Bir şey olmaz. Benim yaşadığım yerde her şey öyle küçük ki," dedi. Ve ardından belki de biraz üzüntüyle ekledi. Orada burnunun doğrusuna giden birisi pek fazla uzaklaşamaz.